Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2'de Sensei'in Special Edition'da Sensei'in ikinci kısmını öğreneceğiz. İkinci hikayesini öğreneceğiz. Ha bir de en son Linux yenmiştik arkadaşlar. Hadi bakalım. Kapat. Ha, indir. Buraları falan biliyoruz. Tamam. Ha, buraları okumuştuk arkadaşlar. Heh, gizli patika. Hadi bakalım. Bu kasaba dövüş okullarıyla bilinirdi. Şimdi bir kalıntıdan ibaret. Çok fazla yakın. Bunu ne yapmış olabilir? Hadi ne olduğunu anlatabilecek birini bulalım. Orada genç bir adam var. Belki o yardımcı olabilir. Sen bize burada ne olduğunu anlat. Şüphesiz siz Hermit'in karşılaşması için buradasınız. Sıraya geçin ama denemek için bile şans bulamayacaksınız. Aha, ateşli silahlar. Öfkeli alayım ben. Ha, bir de şunları alalım. Kan biçici mi alsam? Yok ya. Ben diğerleri gibi hep böyle kan biçiciyle oynamak istemiyorum. Bir dakika, 4 miğfer mi? Neyse, Viking miğferi. Bir dakika, ne? İblis kanadı. Neyse. Turnuvaya geçelim. Hadi bakalım. Yeni rakipler umarım zorludur. Bu yeni silahla oynamak için sabırsızlanıyorum. Adamda hançer var lan. Oha! Adam bana headshot vurdu herhalde. Neyse. Burası zormuş ya. Adamlar falan çok fazla vuruyor. Bu güzelmiş ya. Ya şey gibi, yumruk yüzük gibi. Allah.
Hoppa. Ha, olmadı. <laughs> Adam bana vuramıyor ya. <laughs> Can. Neyse. Ana. Lan. Ha, bir dakika. O zaman şunu yapmamız lazım. Bunu bir kereliğini bir alacağım. Lynx'in silahını alacağız herhalde. Çok merak ediyorum. Neyse hadi yapalım arkadaşlar. Efendim.
Bunu çok açma sesini, olur mu baba?
Sen kıssan olur mu? Tamam. Oo, first critical'la vurduk. Headshot'la vurduk. Üçü bir arada. <laughs> Bloklayınca ne olacak ki? <laughs> Oha. Evet. Perfect yaptık. Lynx'ten daha sen çok kolaysın ya. Züppe'den daha kolaysın sen. Kızdırıyorum ki bayağı bir zor oynasın. Aha. Yandık. Aa tamam. Tamam, kanamadan öldü. Neyse bir kere vurdu. <clears throat> Evet, yendik. İki kere perfect yaptık ya. Mümkün cool. Evet. Bunun niye korumaları yok? Direkt kendisi şey yapmış. Neyse. Neyse, mühürle alındı.
Şimdi bu 230, bu kaç? 359, seni alıyorum. Bir deneyelim bakalım. Turnuvada. Arkadaşlar ben bir eski yaraları açıp hemen geleceğim. Çok uzun olacak çünkü. Şimdiden 6 dakika olmuş. Bir dakika durdurmamışım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar bir şey daha hatırladım. Öyküme dönelim. Eski yaraları açtım arkadaşlar. Hadi bakalım. Son seferinde prensi katillerin elinden nasıl kurtardığımı anlatıyordum sana. Hermit'in askerlerini gizlice eğittiğini öğrendim. Bu yüzden oraya gittik. Sensei'nin öyküsü. İkinci kısım. Geleceğin gölgesi. Hermit. Oha. Hermit Japonyalı, evet. Hermit büyük bir samuray gibi duruyor. Neyse. İki arada bir derede kalmışsınız. Lordum, size ihanet ettiğimi kabul etmeliyim. Okulumun geleceği sallantıda olduğu için başka seçeneğim yoktu. Bu kibirli genç Linux göreviyle baş edemedi. Onun işini ben yapmalıyım. Çömezler. Öne ve merkeze geçin. Nilüfer. Değişim kaçınılmazdır. Bunu öğrenmek için dünyanın yarısını aştım. Çok fazla şeyi feda ettim. Elimdeki tek şey ustanın bilgeliği. O ustanın bilgeliği boşa gidecek. Ben de seni tekme tokat yerde sereceğim. Hadi bakalım. Aa! Ya. Ya Nilüfer'in şeyi var ya, yelpazesi var. Oha! Nasıl lan? Benim bombam var. Bir dakika, karışmış olabilir. En son Linux'in pençelerini almıştım. Ana! Tılsımı buna gelmiş. <laughs> O saldırıyı yapmana izin veremem. Kolaydı. Çok ezdi. Tamam. Haberci. Usta bize gölgeler dünyasını anlattı. Sakinlerini ve oranın muhtemel güçlerini bizimle paylaşacak. Sence tüm bunları bizden almana izin verir miyim? Seni gebertip ben kendimi izin alacağım. Sen izin vermezsen ben kendim yaparım. Ne? Aa, bunun da ninja kılıcı var. Hadi lan. Perfect. Aa, adam vurmuş bize. Hadi bakalım.
Ah be, yapıyordum. Bu Hermit'e benziyor lan. Tamam. Arkadaşlar fazla sesli konuşamayacağım. Çünkü sabahın köründe babam uyuyor da. Neyse. Hermit sitede <coughs> efendim. Neyse tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Siz tesadüfler kurbanısınız. Prens orta fayda için gerekli bir kurban. Okulun yücelik elde etmelidir ve dövüş sanatlarının altın çağı başlamalıdır. Hermit de bir samuraymış. Ama iki kılıçlı samuray. Ama hayır ya, o güçsüzlüğü verme. Aha. Şeyimizde de tılsım var. Kaskımızda falan bug olmuş bu arada. Ya ama bunun büyüsü doluyor ya. Tamam, yendik. Şimdi ikinci round. Bu arada her şey şeyin normal zırhına geçmiş. Ya.
Aa, son anda büyü süresi doldu. Neyse. Yazıklar olsun sana, bütünüyle onurunu satıyorsun. Ve ne için? İnsanların bir hainin liderliğini izleyeceğini düşünüyor musun? Genç bir insan için bu iyi bir örnek mi? Anlamaya çalış. Sanatımız bitme noktasında. Bunu kurtarmak için değişmesi gerekiyor. Nasıl yapılacağını biliyorum. Ve Shogun adamlarını eğitmem karşılığında bana koruma sözü verdi. Adamlarım, ordumun başına onu yerleştirmek bir hataydı. Ama bir tutam onurunuz varsa bize haydut kampının nerede olduğunu söyleyin. Kasap buranın yakınlarında çetesiyle yaşıyor. Sizi kaçıranlar onlardı beyim. Gidin, yanıtlarınızı bulabilmenizi diliyorum. Neyse arkadaşlar, ben şuradan birkaç tur oynayayım. Sonra Hermit'in korumasına gelelim. Arkadaşlar bir kere oynadıktan sonra Hermit'in ilk korumasına geldik. Hadi bakalım. Ben gerçek seçilmişim. Hermit'in öğretilerine değer bir tek kişi. Bunu kanıtlayacağım ve sonrasında kendi okulumu açacağım. Kendini ilgiye hazırla. Hadi bakalım. Güçlerini bekliyorum. Neyse. Ha bu arada arkadaşlar ben örme zinciri, kan miğferi, hançer aldım. Bir tane de örme şey aldım. Zırhı. Heh. Bu bayıltıyormuş. O tılsımı öğrendim. Bayılma tılsımı. Hadi bakalım. Aha. Aa, bayıldı. Kolaymış. Ben yendiğine inanamıyorum. Hermit buraya hiçbir şeysiz geldi ve doğudaki en iyi dövüş okulunu inşa etti. Belki de kendi okulumu açarsam öğrenmem gereken ders tevazudur. Şu ikinci korumayı bir deneyelim. Sonra videoyu kapatacağım. İlk 3 koruma, yani belki 3 korumayı yapamayabiliriz. Son 3 koruma ve Hermit yaparız. Yaşlı bir adamın verdiği hasara bak. Böylesine bir güçle benim neler yapacağımı hayal et. Hermit'in gizli bilgisine ulaşmalıyım. Hermit'in bir sırrı vardı. O sırrı da sihir. Bayıl.
Adamlar vuramadı ya. Hadi. Hayır ya. Aa. Headshot vurdu. Evet. Ya hayır ya. Tekme attım yumruk atacağıma. Tamam. Kazandık. Arkadaşlar. <clears throat> Beni yendin. Yani karşılaşmalar aptallar içindir. Gerçek savaşçılar için değil. Hermit'in bilgisini öğrenmenin tek gerçek yolu onu kuvvetle almaktır. Akıllı bir dövüşçüye benziyorsun. Karşılaşmada yer almak ister misin? Hermit'in sırrını biliyorum. Ona sahip olabilirsin. Bir bedel karşılığında. Seninle ticaret yapmak harika. Pişman olmayacaksın. Birazdan teslimat için döneceğim. Bundan sonra düello. Neyse arkadaşlar, videodan bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.